Kalan bir hatıra.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Çukur Mahalle'deyiz. Haşim abinin ziyaretine geldik. Mahallesini tanıtacak. Evet Haşim abi. Geldik mahallene. Bize biraz anlatır mısın mahalleyi?
Çukur Mahalle 58 yıldır burada yaşıyorum. Yani çok kültürel, tarihi bir yer. Yani anlatmakla bitmez. Tabii zamanla harabe oldu evler. Çoğu insan evini satıp taşındı gitti.
Ama otantik bir yer.
Evet.
Mahallesi bayağı eski buranın.
Yani gerçek Çukur Mahalle burası.
Filmdeki çukur nasıl?
Ya o isim olarak farklı bir şey.
Tren yolu da var.
Yani Çukur Mahalle Demiryolunun alt tarafı olmuş oluyor.
Burası ne geçiyor?
Burası Yeni Doğan'a bağlı yanılmıyorsam.
Ama genelde evler yıkılıyor galiba. Eski yapılar.
Depreme dayanıklı olmadığı için çoğu
Kentsel dönüşüm var o zaman.
evet olacak. Olmasını bekliyoruz.
Ne yapıyorsun Ayşe?
Nasıl Ramazan abi?
İdare ediyor. Sen nasılsın?
İyi dolaşıyoruz.
Göremedim. Nerede çalışıyorsun?
Şeydeyim. Ha, söyleyemedim. <laughs> Buca kaynaklarda. Oradayım. Teşekkür ederim, sağ ol.
Burada bayağı eskisiniz galiba.
58 yıl.
58 yıldır maşallah.
Bir ara Urla'ya taşındım. Ama tekrar döndüm buraya. Kopamadım buradan.
Evet. Yazılarımız da var. Köprünün altından geçiyoruz şu an.
O zaman böyle gidelim, böyle dönelim.
Nereden gidelim? Tamam.
Kenan Efe'nin kahve kahvesi. Söylemiyor.
Evet, buralar hep çukur deniyor ama hep yokuş çıkıyoruz.
Burası sonradan oldu.
Bana kahveyi tarif edeyim ileride.
Meşhur havuzlu kahve vardı galiba burada hatırladığım kadarıyla.
Az ileride. Rahmetli Kenan amcanın kahvesi vardı. Altta Nuri abimizin bakkalı vardı.
Yani burası çocukluğumun mahallesi. İnsanlarımız çok iyiydi. Hala iyi.
Ama şu an sessiz galiba. Herkes işte galiba.
Evet. Evet. Burası sattığım ev. Sonra hepsi benim.
Güzel bir evmiş. Sizi tanıyalım. Siz kimsiniz?
Ben Mehmet Özer.
Siz de bu mahalledesiniz galiba.
Çok çok eskilerden.
He, şimdi
Emekliye ayırdım kendimi. Eski Gürçeşme Çukur Mahalle Kara Mehmet diyebilirler beni.
bu yani Kara Mehmet dediği zaman sizi buluruz.
Ben, evet, bütün dostlar sağ olsunlar.
Gösterirler o zaman.
Evet. Benim geçmişim de burada oldu.
Çok güzel. Ama güzel bir eski bir orijinal yapılara sahip.
Eskiden daha da farklıydı. Bu Kenan kahvesi deyince akan sular dururdu. Havuzlu kahvemiz vardı. Burada havuzumuz vardı. Balıklarla beraberdik biz. Hayat daha farklı, daha güzeldi, daha yaşamlıydı.
Oo.
Şimdi döneceğimiz yerde zaten bir şekilde yıkıldı evlerimiz. Yani tamamen yıkıldı. Ondan dolayı biz ayrıldık buradan.
Burada havuzumuz vardı. Otururduk çocukluğumuzu.
Burada mı havuz vardı?
Kenan amcanın kahvesi burası.
O ama yıkılmış, çalışılmıyor galiba şu an.
Kimse kalmadı. Bitti.
Harabe olmuş.
Kahveyi gösterdim.
Meşhur Kenan'ın kahve burası o zaman.
Evet. Kenan kahvesi deyince akan sular durur. Dur.
Rahmetli galiba kendisi. Allah rahmet eylesin. O çok güzel bir manzara.
Buraları komple ev doluydu. Her taraf evdi.
Yıkıldı tabii.
Yani şimdi doğal bir orman oldu.
Neden yıkıldı? Kentsel dönüşüm mü?
Depremden dayanıklı olmadığı için.
Heyelan bölgesi galiba buralar.
Benim evim de burasıydı.
Neresi?
Tam burası.
Burası komple ev doluydu.
Heh. Yaşam alanım burasıydı. Şu an ben de gezmeye geldim eskiyi tazeleyeyim diye.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi meşhur Çukur Mahalle burası.
Merhaba abi. Nasıl, iyisin?
Sağ ol, iyiyiz vallahi. Sen de iyisin.
Çok hayırlı olsun. Hayırlı günler olsun.